8 Ekim 2019 Sağ sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürs ben. Bu sabah sizlerle gazeteci yazar Bekir Coşkun'un Sözcü Gazetesi'nde 6 Ekim 2019 tarihinde yayınlanan Bütün Kuşlar Vefasız başlıklı yazısını paylaşmak istiyorum. Yıllar sonra bazı yazılarını okuduğunda aslında kendi kaderini yazdığını anlar yazar. Komşunun radyosunda her sene bu mevsimde durmadan çalan yine o hüzzam şarkı var böyle mi esecekti son gününde bu rüzgar son gününde bu rüzgar bütün kuşlar Vefasız mevsim artık sonbahar Mevsim artık sonbahar Ayrılık mevsimidir bu aylar. Yazlıkçılar döndüler. Kırlangıçlar Nil deltasına gitti. Bu aylarda renk çiçekten ayrılır. Güneş kumdan, menekşe kırmızıdan, bahçeler çocuk seslerinden, salkım asmadan, yaprak dalından. Bir boş salıncak rüzgarla terasta sallanır. Ayrılık mevsimidir bu aylar. Her sene bu aylarda ben ayrılık yazımı yazarım. Her cümlenin sonuna noktalar artı iki damla. Hüzün günleridir. Yaş gözden ayrılır. Küçük köpek kaç gündür arkadaşı çocuğu arıyor kumsalda. Arada bir koşuyor kendi kendine. Koşunca arkadaşı gelecek sanıyor. Nereden bilsin? Bu mevsim ayrılık zamanıdır. Dün gece ilk yağmur yağdı. Çatılarda tıkır tıkır. Küçük gölcükler oluştu sokakta. Kediler saçak altlarına sığındılar bu sonbahar yağmurları sanki doğanın ayrılıkları ağlayışıdır. Yaz aşklarında bu günlerde tenler ayrılır. Ne çok giden olur, ne çok el sallanır bu mevsimde. O ne çok vedadır. Bu mevsimde ne çok beni unutma vardır. Ayrılık mevsimidir bu aylar. Aklında bir hüzzam şarkı, bir de ayrılıkların sızısı kalır. Bütün kuşlar vefasız Mevsim artık sonbahar Mevsim artık sonbahar Evet arkadaşlar, tüm hüzünlerine rağmen Yazdan sonra gelen serinliğin ve sarının her tonunun tadını çıkarabilmeniz dileğiyle. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.